Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kızay Kızay'da. F G iki oynuyoruz. Hadi başlayalım zombi modu. Sizlere bak göstereceğim. Bug'ımız çok güzel. Bunu S F G iki oynuyorsunuz, yapabilirsiniz. İki tane bak. Onu onu. Aa, farkındaydım. Afka. Afka. Adı neydi onun? Kaç günden beri S F G oynuyorum. Hu, birincisi bu. Bunu. Birincisine gördüğünüz gibi böyle atlayıp böyle yapıyoruz. İkincisi kazandı. Ne oldu? Nerede bu zombiler? Aa, bir şey sesler geliyor. Ne? Abi? Bak. Duydunuz mu o sesleri? Onu uçan, uçan adam geldi. Oğlum aynı adamı bir de öldürdüm. Wow. Ananı. Nerede bu? Bunu. Help me. Up, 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 up. Şu tarafa gel, şu tarafa. Ya bak öldürüyorlar hep ya. Benim var. Bunu, bunları ben ne? Dünyayı ben kurtar. Allah. İnsanlar kazandı. Arkadaşlar şimdi biz orada geleceğiz. Bir birinci baktı. Şimdi ikinci bug'a geleceğiz. Silahlarını alalım. Alamadım. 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 Aldım. Evet, burada. Bunu alıyorum. Arkadaşlar şimdi ama bu çatıya, bu merdivende çıkma. Zıplayarak hemen bunun üstüne tutturacaksınız. Böyle yapacaksınız. Adam bekliyor. Zombi. Bıçağınızı alıp buraya vuracaksınız. Zombileri bekleyeceksiniz. Ben küçük silahımın mermisini harcamak istiyorum. Bunun mermileri harcansın. Bunları bunun mermisi için harcayacağım. Şuradan çok geliyor. Bir tane tane geldi mi? Geliyor yalnız. Allah geliyor geliyor geliyor. Ha burası. Onu bir tane gelmişti ya. Hop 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 hop. Öldürdüm hepsini, öldürüyorum abi. Hepsini öldürüyorum. Bakın bura, burası daha iyi oradan. Çünkü buraya çok çıkamıyorlar.
Hop.
Baba Cumhuriyet Günü.
Allah.
Dime gelmiş.
Hocam hocam.
Hepsi aldırmak.
Dişiniz çok güzel. Hop hop. Hop. Hop hop.
Neydi o baba sizin aldığınız?
Hop Ali. Hop Ali.
Kimden aldınız?
O kim lan?
Şahin.
Şu kim? Bir dakika, o kim abi? Bak Alpe. Şey. Adı neydi onun adını? Unuttum ya. Bunlar bana doluyor. Wolf. Wolf aralarında. Wolf'a bakın ya. Wolf. Wolf hangisi? Ha, Wolf. Ne Wolf ya? Wolf. Var. Hmm, kaç bin?
Yarın
otuz tane kişi vurduk. Ne geliyor?
Yarın Güney karın geliyor. İyi davran.
Onu. Sen. An. Evet arkadaşlar, videomuzda hepinizi çok seviyorum ve bay bay.